Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün nereye geldik Kuzey?
Da.
Nerenin dağı burası?
Haykıralım.
Haykıran'ın dağlarındayız arkadaşlar. Şöyle aşağıda Haykıran'ı görebilirsiniz. Ve diğer köyler. Keşfe çıktık. Kuziş'le. Evet. Böyle bakıyoruz. Şimdi ben kamerayı arkaya galiba çeviremeyeceğim. Değil mi babiş?
Şöyle.
Dur, dur, dur.
Burası okulumuzun üst tarafı. Ama şöyle gösterdim. Burası ortaokul. Arkasında da şey var. Arkasında da bizim okulumuz var.
Devam edelim. Çok sallama.
Tamam.
Bastın mı?
Ha?
Sesler gelmez.
<clears throat> Böyle. Biz buraya keşif yapmak için geldik.
Evet. Neler gördük?
<laughs>
Mağara.
Mağara gördük. Ama mağara olduğu için çok giremedik. Ben korktum.
Arapça yazılar.
Evet. Biraz da oraya gideceğiz mi baba?
Gideriz.
Gösterebiliriz sadece. Ama gidebilir miyiz?
Onunla bak da bak şu an videoyu ne yaptın sallaya sallaya?
Tamam. Ay çamur.
Tabii canım.
Çamurlara bastık.
<laughs> Yavaş sabit tut. Sen bana ver, sen önde yürü ama anlat.
Bak ben şey yapıyorum. İşte burası okul. Ortaokul.
Sallamadan izleyenler. Bak.
Ne?
Bu ne hayvanın izi? Göster. Kameraya bakarak.
Burada bir tane iz var.
Hangi hayvanın izi olabilir?
Şey domuz olabilir.
Domuz olabilir mi? Değil mi? Domuzun ayağının izine çok benziyor.
Böyle bak şurada bir tane var.
Bak bir tane de burada var.
Burada bir tane var. Burada bir tane var.
Çok sallama.
Buradan domuzlar geçiyor.
Geçmiş olabilir. Güzel.
Bakın bak şurada. Ha?
Olsun, kamerada olsun, sallama.
Ha.
Şunların ne olduğunu bahsetmek ister misin? Bir sürü var bak onlarda.
Gel oraya gidelim. Gel oraya gidelim.
Tamam gidelim.
<clears throat> Tamam.
Çok sallama ekran.
Burası da şey. Durun göstereceğim, anlatacağım. Oraya gidelim mi?
Sen anlat zaten. Bak gör oraya gidene kadar.
Şey <coughs> çobanlar bu yolda <coughs> şey yapıyor. Keçilerini otlatıyor falan. <coughs> Onlar şey yaparken de yorulmasınlar diye şey yapıyorlar. Burada dinleniyorlar. Kendilerine böyle bir şey yapmışlar.
Çok sallıyorsun.
İçinde göstereyim hatta size. Bakın burada izler var.
Ver bana. Bunlar inek. Sen içine gir anlat.
Bakın böyle. Böyle. Bakın böyle. Burada da böyle sopalar var.
Kargı.
Uzun uzun kargı.
Sopa değil de bunlarla yaptıkları, bunlarla onu yapmışlar. Bu şey yapmışlar işte.
Evet. Şimdi videoyu kısa bir ara verelim. Oraya gittiğimizde arkadaşlar sıkılmasın.
Tamam.
Tekrar açarız.
Evet arkadaşlar geldik. Biz buraya top oynamak için geldik. Ondan sonra böyle bir keşif videosu çekelim dedik. Ondan sonra bu aklıma bize geldi. Arkadaşlar biz şurada top oynarken göster baba şurayı da. Evet. Biz burada top oynarken bir şey fark ettik. Böyle bir yerde çeşme gibi üstünde yazılar yazıyor. Bakın göstereceğiz biraz. Burada da çobanlar şey yapmış. Mangal yapmışlar. Traktör izleri de var bakın. Buralarda. Yani burada bir şey çoban yaşamış demeyelim de. Yani bir şey gelmiyor.
Kuzey. Kuzey.
Evet. Neyse. Aa evet. Neresiydi?
Burası babacığım.
Aa, evet şurada da mağara var. Göstersin.
Şimdi biraz benim yaklaşmam lazım. Kuzey sen de bana yakın dur. Arkadaşlar için ben kendimi. Şöyle gel sen de.
Ay ama baba.
Gel hayatım.
Baba.
Evet bakın mağara burada.
Ama görebiliyor muyum?
Evet ama çok küçük bir mağara.
Ne?
Çok küçük bir mağara.
Tamam. Gel.
Kapatıyorum bir dakika.
Tamam. Arkadaşlar yanlış sanmışız. Bakın şurada. Şu dağ. Ay pardon dağ diyorum. O taş. Aslında o taş kırıkmış. O yüzden. Yani biz yanlış anlamışız. Baba birazcık da şey çıkalım mı? Evet. Şimdi arkadaşlar. Şurada beyaz bir şey var. Oraya bakacağız. Burada insanlar bir şey yemiş.
Çöplerini buraya bırakmışlar.
Çöplerini buraya bakıyor. Hani nerede? Bir tane bisiklet.
Hoş beş, biskolata.
Hoş beş bisiklet. Bakın göstereyim yakından.
Ne kadar ayıp değil mi? Yaklaşma. Ne kadar kötü değil mi babacığım?
Tamam. <laughs> Evet.
Yiyip yiyip buraya çöplerini bırakmaları çok kötü.
Evet. Dünyayı kirletiyorlar.
Evet evet.
Bakın. Her yer çöp.
Beyaz taş.
Burası da ay sinek. Beyaz baba. Baba bir şey söyleyeceğim. Şu ne?
Uçak, jet uçağı.
Jet mi?
Evet babacığım, hızlı gidiyor.
Bakın arkadaşlar size de göstereyim.
O kadar hızlı gidiyorlar ki
Ha?
arkasında bir tanesi şey bırakıyor, öbürü bırakmıyor. Öbürü normal uçak.
Aha.
Yandaki. Yukarıdaki jet.
Görebiliyorsunuz siz. Evet. Baba.
Hı.
Biraz şeye dolaşalım mı? Yükseğe gidelim mi biraz?
Nereye oğlum? İstersen durduralım videoyu ve ilginç bir şey gördüğümüzde başlatırız.
Tamam arkadaşlar, siz sıkılmayın diye biz kapatıyoruz. Yani kapatıyoruz derken birazcık keseceğiz. Evet arkadaşlar, burada da bu böyle büyük bir hayvan ayak izi. Bakın şurada.
Senin ayağından bile büyük. Koy bak ayağını.
Evet. Büyük.
Evet.
Bu ne? Bu inek şeyi olabilir.
Yorumlara yazsalar ya.
Evet. Yorumlara yazın. Tahminlerinizi lütfen.
Bak burada bir iz daha var. Bu ne iz olabilir?
Bu ha. Bu kedi.
Köpek. Sanki köpek.
Evet, köpek.
Yanılıyorsak yorumlara düzeltin bizi.
Evet. Bu kesin inek bak.
Değil mi? Ama çok büyük.
Kesin inek. Değil mi? Öyle bir içine girmiş ki.
Bayağı. Evet abi. Bokları da var bak. Bence burada böyle hem köpekler gezmiş hem inekler, çoban köpekleri.
Hani şey kuzuları korumak.
Bak insan ayağı.
Nasıl basmış? Çoban ayağı. Yani çoban basmış.
Evet. Burada çobanın da köpeğinin de ve beslediği, baktığı hayvanların da izlerini gördük.
Evet. Aa. Yine aynı şeyden çobanlar.
Az önce işte mağara dediğimiz yerin üstündeyiz bak. Şurayı çekmiştik.
Evet.
Hı hı. Oradan çıksaydık buraya çıkacaktık işte.
Evet. Ama biz buradan çıkmaya karar verdik.
Hı hı.
Çünkü orası bir çok eğimliydi.
Top oynadığımız alan futbol. Kuzey'in okulu.
Biz de şöyle şöyle yaptık. Burası çok şeydi. <coughs> Biz buradaydık ya. Buradan geldik. Böyle bir tane yol vardı. Buradan dolaştık geldik. Böyle. Yine aynı şey.
Dinlenme alanı.
Şey var. Cam gibi bir şey bu. Cam.
Mermer.
Hı?
Mermer oğlum o taş bak burada da var onlarda.
Evet, mermer. Cam değil mi?
Kapatalım mı artık, devam edecek miyiz?
Biraz daha devam edelim. Şuralara gidelim mi?
Hadi gidelim.
Arkadaşlar böyle. Aa, mantar.
Aa, hani?
Baksana. Şurada.
Ana elleme. Evet mantar var.
Şurada. Bir tane şurada. Bir tane şurada var. Bir tane şurada çürümüş var.
Bak şu çok büyük.
Ama zehirli mi değil mi diye bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bilenler yoruma yazsın.
Zehirli olabilir bunlar, değişik.
Evet.
Kahverengi.
Bilenler yoruma yazsın.
Mantar bulduk.
<coughs> Bunun devamı gelecek. O zaman yorumlara yazarsanız eğer zehirliyse almayacağız. Ay, evet, zehirliyse almayacağız. Zehirli değilse alacağız. Tabi biz gelene kadar çürümezse. Böyle. Biraz şuralara da bakalım. Artık burada bundan sonrası tırmanma işi. Buralara belki bir sonraki videoda bak gösterebiliriz size.
Kamp yapar mıyız burada Kuzey? Bir çadır, bir ateş.
Tam bence ben tam nerede yapalım biliyor musun? Tam bu alana kurulur.
<laughs> Olur.
Ha?
Güzel olur.
Manzaralı hem.
Tamam.
Lastik bulduk.
Bu da çok.
Bunları nasıl kullandırırlarsa, niye kullandırırlarsa ama bence elleme çok.
Evet. Değişik bir sürü lastik.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada dikenler var.
Kızım sallıyor kamerayı. Boklara dikkat et.
Tamam. Bakın. Bunlar kesin.
Aha.
Aa, ne?
Bak ayı pençesi gibi bir sürü parmakları olan.
Oo, ayı bu.
Gördün mü? Kesin ayı.
Bu ayı. Kesin ayı. Burada acaba ayı var.
Pençeleri bak. 1, 2, 3, 4, 5. Vallahi ayı bu, başka bir şey değil ha.
Bence burada kamp yapmayalım.
Vallahi burada ayı var. Evet.
Burada kamp yapamayız arkadaşlar.
Evet.
Söyleyelim.
Kesin ayı izi.
Tavşan izi de var.
Olabilir ya, tavşan da var.
Bence yavaş yavaş gidelim.
Güzel.
Ha? İnerken <coughs> şurada videoyu devam ettireceğiz. Şuraya gelince.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik Kuzey. Güneş de akşam güneş sağdan sola vuruyor. Güzel bir geziydi.
Evet.
Güzel bir pazardı.
Arkadaşlar, hani biz uzun zamandır video çekmiyorduk ya.
Evet. Hı hı.
Onun sebebi şuydu.
Birazcık o dönemler video çekmeyi unuttuk.
Evet.
Birazcık babamın işi vardı. Eve geç saatte geliyordu. Ondan sonra <clears throat> hafta sonu cumartesi çalışıyordu.
Yazın özellikle çalışıyordum.
Evet. Pazar günü de şeyi kendimize ayırmak için kendimize ayırıyoruz şeyi. Pazar günü de zamanımızı kendimize ayırıyoruz. Yani video çekme şey kalmıyordu. Ama artık kalıyor. Yani başlayacağız diyorum.
Buradan da müjdesini veriyoruz değil mi babiş?
Evet.
Biraz yamulduk sanki.
Ha?
<laughs> Biraz yamulduk sanki.
Evet.
Şimdi artık hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza. Burada videonun kapanışı olsun.
Evet.
Çok uzun bir video olmasın.
Tamam.
Senin söylemek istediğin bir şeyler varsa nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar bekleyin. Kapanışı bir yerde yapacağım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.